Evet arkadaşlar, Mitsubishi M seksen serisi şu anda ölçüm işlemine giriyoruz. Setup ve ölçü çıkıyor burada karşımıza. Genişlik ölç diyoruz. Malzemenin dört köşesine dokunmamız yeterli oluyor. En son dokunduğumuz yüzeyden örnek veriyorum. Dokunduğumuz yüzeyden sonra koordinat yaz dediğimiz zaman direkt G elli dört komutuna yazıyor. Eğer ki G elli beş, G elli altı istiyorsanız buradan koordinat seçiyorsunuz. Buna göre gidiyorsunuz. G elli dört diyoruz. Koordinat yaz dediğiniz zaman yukarıdaki ölçümlerin hepsini yazıyor. Delik ölçümüne giriyorum. Örnek veriyorum, şu anda bir ölçüm yapacağız. Buraya dokunduk. Atlayarak pozisyon alıyorsun. Tam karşı tarafına dokunuyorsun. Atlayarak pozisyon alıyorsun. Göz kararı merkeze geliyoruz. X ekseninde kayıyoruz şu anda. Atlayarak pozisyon al. Koordinat yaz dediğimiz zaman tamam mı diyor, bize soru soruyor. Buna yes cevabı veriyoruz. Şu anda kaydetti. Eğer ki genişlik ölçeceksek X ekseninde kaydık. Atlayarak pozisyon al. Diğer tarafa kayıyorsun. Atlayarak pozisyon alıyorsun. Göz kararı geliyoruz. Y ekseninde değdirdik. Atlayarak pozisyon al. Karşı tarafa değdiriyoruz. Atlayarak pozisyon al diyoruz. Koordinatı yaz. Yes dediğimiz zaman direkt G elli dörde yazdı. Teşekkür ediyorum.